Her Cadılar Bayramı'nda Fairfield, Virginia'daki Colchester Köprüsü civarında garip şeyler yaşanır. İnsanlar, köprünün altından geçerken ormanın derinliklerinden gelen tuhaf sesler duyduklarını, hatta bazen tavşan kostümü giymiş, elinde balta tutan bir figür gördüklerini iddia ederler. Bu figür, Amerika'nın en tüyler ürpertici şehir efsanelerinden birinin kahramanı, Tavşan Adam. Peki, bu hikayenin ne kadarı gerçek, ne kadarı kurgu? Gelin, bugün bu gizemli efsanenin kökenlerine inelim ve Tavşan Adam Köprüsü'nün ardındaki sır perdesini aralayalım. Hikayemiz, 1900'lerin başında Virginia'da bir akıl hastanesinde başlıyor. Anlatılanlara göre, hastane kapatılınca hastalar başka kurumlara nakledilmek üzere otobüslere bindirilir. Ancak bu otobüslerden biri yolda kaza yapar. Kazadan sonra bazı hastalar kaçmayı başarır. Arama ekipleri, kaçanların çoğunu kısa sürede bulur. Ancak iki kişi, Marcus Yelster ve Douglas Griffon, bir türlü bulunamaz. Polis, ormanda yaptıkları aramalarda yarısı yenmiş, ağaçlara asılmış tavşan leşleriyle karşılaşır. Bu durum, kaçakların hayatta kalmak için vahşi hayvanları avladığını düşündürür. Arama çalışmaları devam ederken, ekipler ormanın derinliklerinde, bugün Tavşan Adam Köprüsü olarak bilinen köprünün yakınlarında Marcus'un cesedini bulur. Ceset, bir ağaca asılıdır ve boğazı kesilmiştir, tıpkı tavşanlar gibi. Yanında ise bir not bulunur: "Beni asla bulamayacaksınız." Bu notun diğer kaçak Douglas Griffon tarafından bırakıldığına inanılır. Douglas'tan bir daha asla haber alınamaz. Ancak yerel halk, onun hala o ormanlarda yaşadığına ve geceleri elinde baltasıyla dolaştığına inanmaya başlar. Özellikle Cadılar Bayramı gecelerinde, köprünün altında duran arabalara saldırdığı, hatta insanları köprüden aşağı astığı söylenir. Tavşan kostümü giyme detayı ise, muhtemelen avladığı tavşanların postlarını giydiği söylentisinden türemiştir. Bu klasik anlatım, efsanenin en popüler versiyonu. Ancak Fairfield County'nin yerel tarihçisi ve arşivcisi Brian A. Conney, bu hikayenin tamamen kurgu olduğunu söylüyor. Yaptığı araştırmalarda, ne 1900'lerin başında o bölgede bir akıl hastanesi olduğuna ne de böyle bir otobüs kazası yaşandığına dair hiçbir resmi kayıt bulamamış. Peki, Tavşan Adam efsanesi nereden çıktı? İşte burada, olaylar daha da ilginç bir hal alıyor. Çünkü Conney, 1970'lerde yaşanan iki gerçek olayın bu efsanenin doğuşuna yol açtığını keşfediyor. Her şey 1970 yılının Ekim ayında başlıyor. Robert Bennett ve nişanlısı, akrabalarını ziyaret etmek için arabalarıyla Colchester yolundan geçmektedir. Gece yarısına doğru, arabalarını yol kenarına çekip bir süre dinlenmeye karar verirler. Tam o sırada, arabanın dikiz aynasından bir hareketlilik fark ederler. Arkalarındaki ağaçların arasından bir gölge belirir ve arabanın arka camı büyük bir gürültüyle parçalanır. Dehşet içinde ne olduğuna bakmak için döndüklerinde, beyaz bir tavşan kostümü giymiş bir adamın onlara doğru bağırdığını görürler. "Arabanız özel mülkümde. Haddinizi aşıyorsunuz." Adam, elindeki baltayı arabanın camına tekrar fırlatır.
Robert, hemen gaza basarak oradan kaçmayı başarır. Polise haber verdiklerinde, arabanın camına saplanmış bir balta bulurlar. Bu olay, yerel gazetelere "Tavşan Adam saldırısı" olarak yansır ve efsanenin ilk tohumları atılmış olur. Bu olaydan sadece birkaç hafta sonra, ikinci bir vaka yaşanır. Paul Phillips adında bir güvenlik görevlisi, inşaat halindeki bir evin verandasında duran bir adama yaklaşır. Adam, yine tavşan kostümü giymiştir ve elinde uzun saplı bir balta tutmaktadır. Güvenlik görevlisine, "Eğer buraya yaklaşmaya devam edersen, kafanı uçururum," diye bağırır ve ardından baltayla verandanın direklerine vurmaya başlar. Phillips, korkuyla geri çekilir ve adam ormanın içinde gözden kaybolur. Polis, bölgede geniş çaplı bir arama başlatır ancak tavşan kostümlü bu gizemli adamı asla bulamaz. İşte bu iki gerçek olay, zamanla kulaktan kulağa yayılarak ve abartılarak günümüzdeki tavşan adam efsanesine dönüşür. Akıl hastanesi, kaçan mahkumlar, vahşice öldürülen insanlar gibi unsurlar, hikayeyi daha korkutucu ve akılda kalıcı hale getirmek için sonradan eklenmiştir. Yani aslında tavşan adam, bir hayalet ya da doğaüstü bir varlık değil, 1970'lerde bölgede terör estiren, kimliği belirsiz bir kişiydi. Peki, bu kişi kimdi ve neden böyle bir şey yapıyordu? Bu soruların cevabı hala bir sır. Bazı teorilere göre bu kişi, bölgede yasa dışı faaliyetler yürüten ve insanları uzak tutmak isteyen biri olabilirdi. Başka bir teori ise, bunun sadece kötü bir şakadan ibaret olduğu yönünde. Ancak ne olursa olsun, bu iki olay, Fairfax'ta derin bir iz bıraktı. Bugün bile, özellikle gençler arasında Tavşan Adam Köprüsü'nü ziyaret etmek bir tür cesaret testi olarak görülüyor. Geceleri köprüye gidenler, efsanenin bir parçası olma umuduyla etrafta kanıtlar arıyor. Tavşan Adam Köprüsü, aslında tek şeritli bir tünel ve üzerinden geçen demiryolu hala aktif olarak kullanılıyor. Bu yüzden yerel yetkililer, insanları tehlikeli olduğu için köprüden uzak durmaları konusunda sürekli uyarıyor. Ancak bu uyarılar, maceraperestleri durdurmaya yetmiyor. Hatta internette, köprüde çekilmiş ve paranormal olaylar yaşandığı iddia edilen sayısız video ve fotoğraf bulabilirsiniz. Işık parlamaları, fısıltılar, açıklanamayan sesler. Bunların ne kadarı gerçek, ne kadarı hayal gücünün bir ürünü, bilmek zor. Sonuç olarak, Tavşan Adam efsanesi, gerçek olaylarla halkın hayal gücünün nasıl iç içe geçebileceğinin mükemmel bir örneği. 1970'lerde yaşanan o iki garip saldırı, zamanla dallanıp budaklanarak nesiller boyu anlatılan korkunç bir hayalet hikayesine dönüştü. Douglas Griffon adında bir katil hiç var olmamış olabilir. Ancak beyaz tavşan kostümü ve elinde baltasıyla insanları korkutan o gizemli adam gerçekten de vardı. Belki de en korkutucu olan, doğaüstü varlıklar değil, hemen yanımızda yaşayan ama kim olduğunu asla bilemediğimiz insanlardır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tavşan Adam Köprüsü'nü ziyaret etmeye cesaret eder miydiniz? Ya da belki de bölgede yaşayan ve bu efsaneyle ilgili başka hikayeler duyanlarınız vardır. Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.
Bu tür gizemli ve tüyler ürpertici hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.